Bu kadar selin, depremin, göçün ardından güzel bir haberi sizlerle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Kamuda 1200 kişiye iş kapısı açılacak. ASELSAN toplamda 1200 personel alımı yapıyor. Ar-Ge, inovasyon ve tasarım alanlarında 800 mühendis ve diğer branşlarda 400 kişiye yeni iş sahası oluşturulacak. Biliyorsunuz ASELSAN yeni yatırımlarına devam ediyor. Ülkemizin de parlayan yıldızlarından birisi. Konya fabrikası üretime başladı arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Konya'da üretim mi olur? Limanlara uzak, havalimanlarına uzak, ihracata uzak. Arkadaşlar öyle demeyelim. Konya'da da en azından iş gücü gayet yerinde. AK Parti Konya Milletvekili Ziya Altınyıldız güzel açıklamalarda bulunmuş. Türkiye'nin dış ticaret performansı hızlı bir toparlanma gösteriyor diyor. Dış ticarette özellikle pandemi sürecinden sonra ASELSAN da gerçekten güzel işler yapmaya başladı diyebiliriz. ASELSAN Konya'da model bir yatırım yaptı diyor Sayın Altınyıldız. Geçen yıl devreye alınan fabrika istihdam yaratmaya devam ediyor diyor. Az önce saydığımız kadrolarda gerçekten güzel işler başarılıyor. Araştırma, geliştirme, inovasyon ve tasarım alanlarında, özellikle mühendislik kadrolarında toplamda 1200 kişilik personel alımı yapılacak. İnşallah 400 mühendis artı 400 mühendis artı 1200 üzerinde çalışanımız olacak diyor Sayın Altınyıldız. Ayrıca 400 nitelikli personel istihdamı daha yapılacak diyor. Gerçekten bu rakamlar umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Umuyoruz istihdama katkısı olur. Umuyoruz işsizlik azalır arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. ASELSAN iş başvurusu yapmak için geç kalmayın. Biliyorsunuz ASELSAN gerek lise mezunu, gerek 2 yıllık mezun, gerek 4 yıllık mezun personel alımlarına devam ediyor. Her biri ayrı branşta, her biri ayrı kadroda. Siz de kamuda çalışma fırsatı yakalayabilirsiniz. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.